Baktığım her yerde sen varsın. Yürüdüğüm yollarda, caddelerde, hatta evimin sokağında. Elimi kalbime koyduğumda, kalp atışlarımda, gözlerimi her kapadığımda, hayalimde, düşümde, biraz hüzünlensem gözyaşımda, karış karış, santim santim dokunduğum tenimdesin. İliklerime kadar işleyen sevdam, duyduğum her seste, aldığım her nefeste, ruhumda, ruhumda sen varsın. Kim bilir, kim bilir hangi meçhulde, hangi yabancı kollardasın. Benliğim, benliğim sen dolu. Yarası kapanmaz, sızısı tükenmez, küllenmeyen ve her saat, her dakika kor kor alevlenen, ilk gün gibi yanan aşk ateşimsin. Canıma can, gönlümün efendisi, yazdığım şiirlerim, dinlediğim şarkılarım, tüm benliğim sen dolu. Sen hangi yabancı kollardasın şimdi? Kimler değiyor tenine? Kimler o mis kokunu kokluyor? Yabancı görmeden kimler tutuyor o ellerini? Kimler sarıyor o bedenini? Neredesin? Neredesin can parem? Neredesin?